Herkese merhaba. Gelin bugün Dart'taki en temel ama bir o kadar da kafa karıştıran konulardan birini masaya yatıralım. Nesne kopyalama. Bu, ilk bakışta çok basit gibi görünen ama doğru anlaşıldığında kodunuzun kalitesini, sağlamlığını ve hatta okunabilirliğini bambaşka bir seviyeye taşıyan çok kritik bir teknik. Hadi copyWith metodunun ardındaki mantığı ve gücü hep birlikte keşfedelim. Başlamadan önce size çok basit ama çok önemli bir soru. Diyelim ki elinizde bir me nesnesi var ve kodunuzda another me equals me diye bir atama yaptınız. Ne dersiniz? Bu satır me nesnesinin yepyeni ve tamamen bağımsız bir kopyasını mı oluşturur? Cevap sandığınızdan çok daha şaşırtıcı olabilir ve pek çok hatanın da tam olarak temelinde bu basit yanılgı yatıyor. İlk bölümde Dart'taki en yaygın yanılgılardan birini, yani bu kopyalama illüzyonunu beraber yıkacağız. Gelin şu eşittir işaretinin arkasında aslında neler döndüğünü bir netleştirelim. Ve işte az önceki sorumuzun can alıcı cevabı. Bu atamayı yaptığımız zaman aslında yeni bir nesne falan yaratmıyoruz. Yaptığımız tek şey me nesnesinin bellekteki adresine giden yola another me adında yeni bir tabela daha koymak gibi bir şey. Yani evet, elimizde iki farklı değişken var ama ikisi de bellekteki tek ve aynı evi, aynı nesneyi gösteriyor. Kural basit, atama kopya demek değildir, sadece aynı adrese giden ikinci bir yoldur. Pekala, iyi de ne olacak ki bundan diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte şimdi bu masum görünen referans atamasının nasıl bir domino etkisi yaratarak uygulamanızda tahmin bile edemeyeceğiniz sorunlara yol açabileceğini göreceğiz. Ekranda gördüğünüz bu domino görseli durumu mükemmel anlatıyor aslında. Siz another me üzerinden nesnenin bir özelliğini değiştirdiğinizde aslında o ortak tek nesneyi değiştirmiş oluyorsunuz. E bunun sonucu ne oluyor? Me değişkeni de anında bu değişiklikten etkileniyor. Yani uygulamanızın bir köşesinde yaptığınız küçücük bir değişiklik, hiç beklemediğiniz başka bir köşedeki bütün dengeyi bum diye alt üst edebilir. Ve işte bu, bir yazılımcının en büyük kabuslarından biridir. Kaynağını bir türlü bulamadığınız, sizi saatlerce hatta günlerce bu hata nereden geliyor diye uğraştıran o gizemli hatalar var ya, işte onların kökeninde genellikle bu tür paylaşılan ve kontrolsüzce değiştirilen veriler yatar. Ama merak etmeyin, bu karmaşadan çıkmanın çok şık, çok zarif bir yolu var. Karşınızda Dart ve Flutter topluluğunun adeta bir standart haline getirdiği kahramanımız, copyWith metodu. Hemen en baştan bir şeyi netleştirelim. CopyWith Dart dilinin sihirli bir anahtar kelimesi falan değil. Bu, topluluk tarafından benimsenmiş, inanılmaz etkili bir tasarım deseni. Yani bir nevi bir tarif.
Amacı da çok basit, nesnenin yepyeni, bağımsız, taptaze bir kopyasını oluşturmak ve bu sırada istersen bazı özelliklerini güncelleme imkanı sunmak.
Peki bu sihirli gibi görünen şey nasıl çalışıyor? Gelin şu koda yakından bakalım. Metodumuz sınıfın özelliklerini isteğe bağlı parametreler olarak alıyor. Ama asıl olay şu çift soru işaretli QQ operatöründe bitiyor. Şu satıra bir odaklanalım. Name, name QQ, this name. Bu satır Dart'a adeta şunu söylüyor. Hey Dart, yeni bir person nesnesi yarat. Bu yeni nesnenin name özelliği için sana dışarıdan yeni bir name verdim mi? Verdiysem onu kullan. Vermediysen, yani null ise hiç dert etme. This name'i, yani orijinal nesnenin kendi adını alıver. İşte bu kadar. Bu basit desen sayesinde hem nesnenin birebir aynısını oluşturabilir hem de isterseniz sadece tek bir özelliğini değiştirerek yepyeni bir versiyon yaratabilirsiniz.
İşte öncesi ve sonrası. Fark bu kadar net. Solda iki değişkenin birbirine zincirlendiği o tehlikeli ve kırılgan durumu görüyorsunuz. Sağda ise copyWith sihri sayesinde another me artık me'den tamamen bağımsız, bellekte kendine ait apayrı bir yeri olan yepyeni bir nesne. Artık another me üzerinde yapacağınız hiçbir değişiklik me nesnesini zerre kadar etkilemeyecek. İşte gerçek bağımsızlık tam olarak bu.
Tam "Oh be, harika, sorunu çözdük" diye rahat bir nefes alırken hikayemizde yeni ve biraz sinsi bir dönemece giriyoruz. Çünkü bu basit copy copy çözümümüzün fark edilmesi zor bir zayıflığı, bir tuzağı var.
Şimdi zorluk seviyesini biraz artıralım. Nesnemizin içinde string gibi ilkel bir tip yerine kendi içinde özellikleri olan skill nesnelerinden oluşan bir liste olduğunu hayal edin. Bu durumda bizim basit copyWith metodumuz acaba nasıl davranır? İşte tuzağın tam olarak kurulduğu yer burası. Eğer copyWith metodunda skills equals this.skills gibi basit bir atama yaparsak, listenin içindeki skill nesnelerini tek tek kopyalamış olmuyoruz. Sadece o listenin bellekteki adresini, yani referansını kopyalıyoruz. Ve o an en başta kaçtığımız probleme geri dönmüş oluyoruz. Çünkü bu bir derin kopya değil, sadece bir yüzeysel kopya.
Bu şema felaketi bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Bakın, M nesnesinin skills listesine yeni bir beceri ekliyorum. Ve hop, another me nesnesinin de skills listesi sihirli bir şekilde değişiveriyor. Neden? Çünkü ortada hiçbir zaman iki ayrı liste olmadı ki. Bağımsızlık sadece bir illüzyondu. Aslında iki farklı nesne en başından beri bellekteki aynı listeyi paylaşıyordu.
Ama paniğe gerek yok. Her problemin olduğu gibi bu iç içe nesne probleminin de son derece sağlam ve güvenilir bir çözümü var. Şimdi usta tekniği olan derin kopyalama konusuna geçiyoruz.
Bu tek satırlık kod ilk bakışta biraz korkutucu görünebilir ama aslında yaptığı işi üç çok basit adıma ayırabiliriz. Birinci adım, .map. Bu metot, orijinal listenin içindeki her bir skill nesnesini tek tek ziyaret ediyor. "Merhaba, sıra sende" diyor. İkinci ve en kritik adım, her ziyaret ettiği skill nesnesi için onun kendi copyWith metodunu çağırıyor. Böylece her bir becerinin tamamen yeni, bağımsız bir kopyasını oluşturuyoruz. Üçüncü ve son adım, .toList. Artık elimizde orijinal becerilerin kopyalarından oluşan bir koleksiyon var ya, .toList ile de bu kopyaları alıp yepyeni, pırıl pırıl, orijinalinden tamamen bağımsız bir listenin içine koyuyoruz. İşte buna derin kopya diyoruz. Yeri gelmişken küçük ama hayat kurtaran bir ipucu vereyim. Peki ya listeniz skill gibi nesnelerden değil de string veya int gibi basit ilkel tiplerden oluşuyorsa, o zaman işiniz çok daha kolay. Bu durumda 3 nokta yani spread operatörüyle şöyle, şöyle gibi çok daha basit ve okunaklı bir kod kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü string ve int gibi tiplerin referansı olmaz, değerin kendisi kopyalanır. Yani listenin yeni bir kopyasını oluşturmak, içindekileri de otomatik olarak kopyalamış olur. Bu özel durum için hem daha hızlı hem de tamamen güvenli bir yöntem. Harika. O halde tüm öğrendiklerimizi aklımızda kalacak şekilde dört altın kurala dökelim. 1. copyWith ismini bir standart olarak benimseyin. Bu sayede kodunuzu okuyan herkes ne yapmak istediğinizi anlar. 2. Kodunuzda iç içe bir liste veya map gördüğünüzde alarm zilleriniz çalsın. Dikkat, burada bir tuzak olabilir deyin. 3. Nesne listeleri için derin kopyalama şarttır. Map ve copyWith ikilisini kullanın. Ve 4. İlkel tip listeleri için basit yoldan gidin. Spread operatörü en iyi dostunuzdur. Son olarak gelin biraz daha yükseğe çıkıp büyük resme bakalım. Çünkü copyWith deseni sadece bir klonlama tekniği değil, arkasında çok daha büyük ve güçlü bir felsefe yatıyor. Değişmezliğin gücü. Yani copyWith aslında bir amaç değil, bir araç. Bizi çok daha sağlam, çok daha güvenilir bir programlama felsefesine götüren bir anahtar. Immutability, yani değişmezlik ilkesi. Değişmez nesnelerle çalıştığınızda, yani bir nesneyi yarattıktan sonra onu asla doğrudan değiştirmediğinizde bunun üç muhteşem sonucu olur. 1. Kodunuz öngörülebilir hale gelir. Veri asla beklenmedik bir şekilde değişmez, kötü sürprizlere yer kalmaz. 2. Hata ayıklamak çocuk oyuncağına döner. Yan etkiler ortadan kalktığı için bir hatanın kaynağını bulmak, sinek avlamak kadar kolaylaşır. Ve 3. Müthiş performans kazanırsınız. Özellikle Flutter gibi yapılarda bir verinin değişip değişmediğini anlamak çok daha hızlı olduğu için uygulamanız adeta yağ gibi akar.
Ve işte bu analizin sonuna geldik. Şimdi topu size atıyorum. Kendi kodunuzu bir düşünün. Bu değişmezlik ilkesini uygulayarak şu an belki farkında bile olmadığınız hangi potansiyel hataları bugünden itibaren kalıcı olarak yok edebilirsiniz?